Ayağa kalk.
Teşekkürler. Buna çok ihtiyacım vardı. İyi miyiz?
Bunlar da bir bitmedi.
Ah, yine ne var?
Başlayalım bakalım.
Hayda, yine mi siz artık bıktık? Ah. Yeter be. Hayır, saldırın.
Saldırın hadi. Dikkatli olun.
Ah. Ah. Bu iş çok zor olacak.
Bunları ben halledeceğim.
Düşman sayısı hesaplandı. Vuruş atılıyor. Hedefe vurma süresi bir saniyedir.
Hadi. Ah. Bu çok iyi oldu.
Ölmemişsin galiba.
Skibidilerle ittifak olmak işimize yaradı. Güvendeyiz dostum. Bu ne oğlum?
Merhaba küçük şeyler, karınca kadar olduğunuzu söylemiş miydim?
Kaçın. Kaçın çabuk.
Aa!
Kamera woman yardım et.
Ah, bu iş çok uzadı artık. Gel bakalım seni sevimli şey.
Kamera woman sen ona karşı gelemezsin. Tamam, Plunger öldürdüler de abartma lütfen, abartma. Ah, hiç dinlemiyor. Ha? Bu da kim?
Ne yapıyorsun sen, kendini yaralayacaktın.
T V Woman? Evet, onu götür. O delirmiş belli ki. Vay, bu upgrade'den ben de istiyordum. Bana da yapın bu upgrade'den. Hayır, bu da mı Astro Birliği? Allah, T V Man mi? Bu ne upgrade be abi?
Ölüm.
No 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 no. Aa, ne oldu?
Çok azaldığını bakıyorum.
Hayır. Pis şey seni. Bir dakika. Bu kol. Titan T V Man.
Merhaba küçük tuvalet. Demek bana karşı gelmek istiyorsun. Çok komik. Aha.
Ben de acıkmıştım. Vay!
Çok can sıkıcısın ha. Hiç güzel bir yüz bile yok. Galiba çok salaksın. <laughs> Her zamanki gibi bana yenilen bir tuvalet daha. Artık yani...
Öleceksin. Ah hayır, bana zarar veremezsin küçük şey. <laughs> Ya.
İn üstümden.
<laughs> Bana nasıl ışınlanacaksın?
Hayır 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 hayır.
Üst ışınlandı.
Tamam.
Bu sana güzel bir kahvaltı olmuştur umarım.
Çok az Çok azız Titan, bize yardım etmelisiniz.
Titanınız nerede bilmiyoruz bile. Neden saldırıyorsunuz ki birine?
Merhaba Titan, artık öleceksin bakalım.
Ah, çok can sıkıcısın.
Hiç güçlü değilsin bile. Beni yenebilen Titan olmadı bile ya.
Sus artık!
Ha!
Yeter artık.
Al da.
Ah, durun artık, durun. Ah.
Ah, tezgah lan bu.
Hayır, biz karşılık veremeyiz lütfen.
Al sana tezgah. Ah.
Şaşırdım, beni zorlayabildiniz.
Sürpriz.
Ah, lütfen dur. Ah, tamam dur. Ah, tamam dur. Tamam dur.
Ah, böcek gibi ezeceğim seni. İçim rahatladı. Yardım ekip desteğe gel.
Onları iyi atladın küçük kardeşim. <laughs> Benim kadar iyi olmuşsun bakıyorum da. Destek ekip çağrısını aldım ki efendim.
Birazcık daha yardım edin ha. Çok az ettiniz.
Destek ekibi olarak ben geldim.
Ah, Titan dışında hiçbiriniz hiçbir şey yapmıyor.
Ah, Plan C altıyı devreye sokma vakti. Tezgah lan bu. Beni yenmek hiç kolay değil. Boşuna uğraşmayın.
Saat sesi mi bu? O ne boyut lan?
Kaçacak yerim kalmadı. Artık bu iş burada bitecek. Ah, beni hiç rahat bırakmıyorsunuz. Plan C altı.